Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Bu videoyu dördüncü çekiş. Neyse neyse, biz Dark Riddle oynayacağız. Evet, speedrun. Speedrun, speedrun. Ne oluyor ya? Çok zaman kaybettim ama bunlara lazım. Speedrun. Tabii ki speedrun yapmıyorum. Ben bunun eskiden altın kart olduğunu anlamıyordum. Ben bunu sarı kart zannediyorum. Ama artık altın kart olduğunu söylüyor. Kartı dondur lan. Olma. Hani sen her şeyi donduruyordun? Bakın burada ne yazıyor? Yerli kışı kim istedi? Yerli kış. Biz kışa gitmek istemiyoruz da. Yaz 90 günde. Lan nasıl giriyor? Nasıl girdi? Bu buraya girebiliyor muymuş? Vallahi bilmiyordum. Girdiğini bilmiyordum. Nasıl girdi ya? Ben girdiğini bilmiyordum. Şimdi biz ne yapacaktık? Şuradaki kapıyı açmamız lazım. Bu dursun bende, dursun. Ne olur. Ne lazım olacak? Neyse neyse. Bizim şey lazım. Ya benim yerimi nasıl hala biliyor? Kamerada gözükmüyorum. Nasıl görüyor lan bu beni? Nasıl görüyor bu beni? Gelsin, gelsin. Aa, göremez. Bakın size bir taktik vereceğim. Bu var ya, bununla vurunca nasıl lan? Herhalde o dışarıdaki. Gel lan buraya. Da şuraya gireyim de. Sen gerçekten beni göremiyor musun? Şaka mı yapıyorsun? <laughs> Gördü. Korktum. Git be. Ben neden buraya geldim? Vallahi korkuttu beni. Vallahi ben şoka girdim. Şoka girmedim ama çok korktum.
Pil. Ben şunları toplamadım. Reklamdan geldi. O dışarıda, dışarıda, dışarıda. Bu sırada ben de şuradaki şeyi açayım. Dışarı çıktı. Ben de şuradaki anahtarı alayım. Şöyle çık. Şöyle çık. Lan. Eve gelirsem vururum. Eve gelirsem vururum. Gelmedi, ben de vurayım. Uy. Böyle korkuttum. Şunu açayım. Şunu da açayım. Fırçala fırçala fırçala. Ne alaka bilmiyorum. Şimdi ne kadar iyi nişancıyım. Test. Çok iyi nişancıyım be. Kart. Kart. Çok iyi nişancıyım arkadaşlar ben. Yani gerçek hayatta değil de oyunda çok iyi nişancıyım. Bir kanıt daha. Şimdi açtık da ben Bodrum'a inemem. Ben burayı çok sevdim. 6, 65 79. Al sana cam. Lan dur. Hazırlık yapmamız lazım. Onu al. Şunu al. Bittin sen, bittin. Bu camların hangisinin kırıldığını nasıl anlıyor? Camların sesi mi var? Gizemli odanın camı kırıldı diye bağırıyor mu? Bu nasıl anlıyor? Sokakta da göremez yani kendi evini. Gel beni takip et ben seni. Gel buraya, gel gel. Lan. Lan. Bütün paramı harcadım. Gel gel. Korkmuyorum. Gelir misin?
Kaç. Kaç kaç kaç. Dur. Lan nasıl görmüyorsun beni? Gel dedim. Gel dedim. Bu nasıl görmüyor beni? Kovalama başlayacak. Tamam. Dur dur. Ben şunu alayım şuradan. Nasıl depo dolu? İnanabiliyor musun? Depo dolu. Depo dolu. Nasıl ya? Nasıl depo dolu olabilir? Lan param yok. Depom dolu nasıl olabilir? Ya söyle bana nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Depom nasıl dolu olabilir? Nasıl dolu olabilir? Depom nasıl dolu olabilir? Söyler misin bana? Depom nasıl dolu olabilir? Kaç! Bay bay.